En son CHP kurultayında parti meclisinden Cumhuriyet Gazetesi yazarı Şanlıurfa'lı Mehmet Faraç çıkartıldı. Yerine Sezgin Tanrıkulu alındı.
Diyarbakır Baro Başkanı.
Diyarbakır. Mehmet Faraç PKK uzmanı ve Türk kamuoyunu PKK'nın fitnesi konusunda Cumhuriyet Gazetesi aracılığıyla, konferansları aracılığıyla aydınlatan, dikkat çeken düzgün bir vatanseverdir.
Düzgün birisi. Düzgün birisiydi. Evet.
Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır Baro Başkanı ve siyasal olarak Mehmet Faraç'tan çok farklıdır.
PKK'nın avukatlığını
Bu PKK'nın avukatlığını yapar.
PKK'nın avukatlığını yapan.
Bu durum sadece CHP'de neler olduğu ve neler olabileceğinin bir işareti olarak kabul edilmelidir bence. Ve ben Cumhuriyet Halk Partisi'nin AKP'lileştiğini düşünüyorum. AKP'nin ideolojik yörüngesine girdiğini düşünüyorum. Esasen yani Türkiye'deki siyasal sistem hegemonyacı tek parti dediğimiz siyaset biliminde bir parti modeli var. Bunun en iyi örneklerinden bir tanesi mesela Baas Partisi Suriye'de. Suriye'de Baas Partisi sisteme hakim olan parti. Bir de muhalefet partileri var sözde ama yani onlar o Baas'ın uydusu olan partiler. İdeolojik olarak uydusu, fikri her anlamda. Seçim kazanma şansları falan da yok. Şimdi AKP de benzer şekilde Türkiye'de bütün toplumu ve siyaseti şekillendiren tek güç haline gelmek istiyor. Ve bakıyorsunuz AKP ideologları çıkıyorlar. CHP böyle sosyal demokrat olamaz diye sosyal demokrasiyi CHP'ye öğretiyorlar uzun zamandan beri. Ya halbuki dedim, sen hayatında hiç sosyal demokrat oldun mu? Yani sosyal demokrasinin ne olduğunu kalkıp da CHP'ye öğretmek sana mı düşmüş? Hayır. Tabii ona düşmüş çünkü bu bir bütün muhalefeti de tanzim etme girişimi. Bu tanzim etme girişiminin Baykal'ın tasfiyesinden sonra daha hızlı yürümeye başladığını ne yaptık? Gördük. Ama bu benzer tanzim girişimi MHP'ye de bağımsız ülkücüler aracılığıyla yapılmaya çalışılıyor. Bakıyorsunuz Taraf Gazetesi'nin ortasında bir böyle haber. Ben eski ülkücüyüm ondan sonra diyen bir arkadaş bir demeç veriyor orada. Ülkücüler barış diliyle konuşmayı öğrenmeliler diye. Nerede? Taraf Gazetesi'nde.
Bu da bir başka siyasette tanzim meselesi. Buna belki ileride tekrar geliriz, konuşuruz ama tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin temsil ettiği laikçi duruş Türkiye'ye çok zarar vermiştir. Laikçi duruş bakın. Laik sistemi desteklemek demiyorum. Laikçi duruş ve tabii bu Baykal döneminde bir dönem, bir süre, kısa bir süre parantez içine alınmış ve belki biraz da etkisizleştirilmiştir ama tekrar varlığını çok güçlü bir şekilde ortaya koydu. Önümüzdeki dönemde Cumhuriyet Halk Partisi'nden gelen sinyaller Cumhuriyet Halk Partisi'nin ben Kürt açılımında senden daha ileri giderim, yok ben senden daha iyi yaparım şeklinde AKP ile bir yarışa gireceğini gösteriyor. Bu tabii Türkiye için üzüntü verici. Keşke böyle olmasaydı. Ama sonuç bu. Bundan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne karşı çok ciddi bir uyanıklığı temsil etmek gerekiyor.